CAHİT IRGAT. Ufak bir köyde doğan Cahit Bey, ailesiyle birlikte hayvancılıkla uğraşıyordu. Sabah erkenden meraya çıkıyor, akşam hava kararınca eve dönüyordu. Günlerden bir gün merada hayvanları otlatırken arkadan esen ılık rüzgarın eşliğinde Irgat'ın Türküsü adlı türküyü mırıldandığı anda neden okuluna devam etmediğini düşünerek ani bir pişmanlık yaşadı. Bu düşünce üzerinde uzun süre kafa yoran Cahit Bey, yeniden okula başlama kararı aldı. Üniversite sınavlarına hazırlanıp şehrindeki üniversiteyi kazandı. Yıllar geçip üniversiteyi bitirdikten sonra memuriyet sınavlarını da kazanan Cahit Bey atanmayı beklerken annesi onun başka bir şehre gitmesine razı olmadı. Evladım bak Cahit kuzum, gidersen belki geri dönemezsin. Seni çok özlerim. Buralardan gitme, bizimle kal, hayvancılığa devam et dedi. Cahit Bey annesini kırmak istemese de şöyle yanıt verdi. Sen çok yaşa anneciğim. Ben sağ oldukça sık sık gelirim. Şimdi ortaklık yaptığım bir arkadaşla eve çıktım. Düzenim oturunca sizi de yanıma alırım. Böylece Cahit Bey annesini ikna etti ve gurbet ellere göç etti.